Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Trendyol Süper Lig'de sekizinci haftanın heyecanını yaşıyoruz. Tabii ki geçtiğimiz hafta içerisinde de temsilcilerimiz Avrupa Kupalarında mücadele etti. Maalesef galibiyetsiz kapattık bu haftayı. Sevgili Atilla Gökçe ile birlikte değerlendireceğiz. Temsilcilerimiz sizce hangi sıralamada bitirir UEFA Avrupa Ligi'ni?
Fenerbahçe bence sekize de girer. Hiç kimse aradığı, beklediği sonucu alamadı. Hele kadro kıymetlerine, kadro değerlerine göre hepsi bence bulundukları seviyenin altında performans gösterdiler. Bunu telaşsız gerçekçilikle kabul eden var, Mourinho gibi. Eksiklerimiz var diyor, tamamlayacağız diyor. Bu milli maç arası ya da Fenerbahçe'nin bay çekmesi Fenerbahçe'ye yararlı olabilir. Yalnız şu var, sezon başladığından beri ben Mourinho'nun ne yaptığını anlayamıyorum. Çok farklı şeyler beklerdim.
Türlü.
Transferde onun isteklerine uygun olarak Fenerbahçe paketi bir ölçü büyüttü ve istediklerini aldı Mourinho'nun. Fenerbahçe karşımızda bir fenomen olarak duruyor. Evet.
Atilla Gökçe, Dušan Tadić'in Twente'ye attığı golde Amrabat'ın verdiği pası da tutmamak gerekir. Savunma arkasına önemli bir koşuşu vardı Tadić'in ama o pası atabilmek büyük bir kalite göstergesi diye düşünüyorum.
E, kesinlikle. Şimdi bak, faslı futbolcular bazen sorun yaratıyorlar ama çok usta oyuncular. Çoğunda Fransız futbolundan eğitim almış genç bir yıldız adayı gibi bir hal var. Amrabat da zaten Nordin'in soyadından adaşı. Amrabat da İsmail Yüksek'i tamamlayabilir birlikte. Çok güzel iş yapabilirler. Mesela Cenk Tosun
Mourinho hep seksenli dakikalardan sonra tercih etti.
bir günde ikinci yarıda veya ilk yarıda bir oynatıp görsün. Yeni bir oyuncu adayı değil. Cenk Tosun çok değerli bir oyuncu.
Süper Lig'de son olarak, Antalyaspor'u deplasmanda iki sıfır mağlup eden Fenerbahçe, sekizinci haftayı bay geçti ve milli araya diğer takımlardan önce girdi. Bu arada Sarı Lacivertlilerde, devre arası transfer çalışmaları devam ediyor. Fenerbahçe yönetiminin, teknik direktör Jose Mourinho'nun talepleri doğrultusunda, ara transfer döneminde orta sahaya takviye yapacağı biliniyor. Kanarya, Arjantinli genç futbolcu Christian Medina için geri sayıma geçti. Sarı lacivertliler, yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu için kulübü Boca Juniors'la anlaşmıştı. Arjantin basını da, Medina'nın ara transferde kesin olarak Fenerbahçe'ye gideceğini aktarıyor. Bu sezon mutlak şampiyonluk hedefleyen ve yaz transfer döneminin en hızlı takımlarından biri olarak dikkatleri çeken Sarı Lacivertlilerde yeni sıcak gelişmeler yaşanıyor.
Kadrosuna kattığı yıldız isimlerle gündem olan Fenerbahçe'de, gündemden düşmeyen isimlerden biri de, İngiliz devi Manchester United forması giyen Antony olmuştu. Başkan Ali Koç ve yönetimi, yaz döneminde transfer edemediği Brezilyalı futbolcu için yeniden harekete geçme kararı aldı. iki bin yirmi ikide doksan beş milyon euroya Ajax'tan Manchester United'a transfer olan yirmi dört yaşındaki kanat forvet, İngiliz ekibinde forma bulamadığı için ayrılmak istiyor. Fenerbahçe, genç oyuncuyu kiralamak için devre arasında İngiliz kulübünün kapısını yeniden çalacak. Antony bu sezon, Manchester United formasıyla çıktığı üç maçta yüz on üç dakika süre alırken bir gol attı. yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusunun, İngiliz deviyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ederken, sözleşmede bir yıl opsiyonda bulunuyor. Brezilyalı yıldızın güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro olarak gösteriliyor. Öte yandan, İngiliz basınında ismi Everton'la anılan tecrübeli teknik adam Jose Mourinho'ya yoğun ilgi devam ediyor. İngiltere'de Everton'ı satın almak üzere olan Roma'nın sahibi olan grubun, Portekizli hocayı istedikleri kaydedildi. Ancak deneyimli ünlü teknik direktör Mourinho'nun herhangi bir teklifi gündemine almayacağı aktarıldı. Tecrübeli teknik adamın sadece Fenerbahçe'ye odaklandığı belirtildi. Ayrıca Portekizli hoca, kariyeri boyunca hiçbir takımla sezon ortasında vedalaşıp başka bir kulüple sözleşme imzalamadı. Mourinho, sezon ortasında görevden ayrıldığı Chelsea, Manchester United, Tottenham ve Roma'da bile hep sezon başını bekledi. Portekizli teknik adam, Porto'dan Chelsea'ye, Inter'den Real Madrid'e geçerken hep sezon sonunda görevini tamamlayıp ayrıldı. Mourinho, hep istikrarıyla öne çıktı. UEFA Kupası ve Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı Porto'da, yüz yirmi yedi maçta takımın başında çıkan Mourinho, Chelsea'de iki farklı dönemde üç yüz yirmi beş maç, Inter'de yüz sekiz maç, Real Madrid'de yüz yetmiş sekiz maç, Manchester United'da yüz kırk dört maç, Tottenham'da seksen altı maç ve Roma'da yüz otuz altı maçta sahada yer aldı. Sarı lacivertliler ile, bu sezon lig ve Avrupa'da on üç resmi maçta görev yapan Jose Mourinho, sekiz galibiyet, iki mağlubiyet ve üç beraberlik aldı. Portekizli deneyimli hoca, on üç maç sonunda iki nokta sıfır sekiz puan ortalaması yakaladı. Jose Mourinho, sadece evinde oynadığı ezeli rakibi Galatasaray derbisindeki yenilgiyle hayal kırıklığı yaşadı. Sarı lacivertli takım, UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında, konuk olduğu Hollanda ekibi Twente ile bir bir berabere kalırken, maçta eleştirilen oyuncuların başında Sebastian Szymanski geldi. Fenerbahçe taraftarları, on numara pozisyonunda oynamasına karşın, yirmi beş yaşındaki futbolcunun, hücumda hiçbir varlık gösterememesine büyük tepki gösterdi. Sosyal medyada Polonyalı yıldız için, takımın el freni, Mourinho ondan artık vazgeçmeli, tarihin ilk defansif on numarası şeklinde yorumlar yapıldı.
Genç oyuncu, bu sezon sarı lacivertli formayı giydiği on üç maçta, bir gol ve iki asist katkısı üretirken, on yedi Ağustos'ta Göztepe ile oynanan Süper Lig maçından beri skora etki edemiyor. Szymański, geçtiğimiz yıl teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde, sergilediği üst düzey performansın ardından, birçok Avrupa deviyle anılmış ancak takımdan ayrılmamıştı. Bu sezon, dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho yönetiminde, daha iyi bir oyun sergilemesi beklenen yıldız orta saha, hayal kırıklığı oluşturdu. Portekizli teknik adam Mourinho'nun, prensi olarak adlandırılan ve tecrübeli hocanın göreve gelirken, takımdan kalması için kesin rapor verdiği Polonyalı on numara, son dönemde taraftara adeta saç baş yoldurtuyor. Öte yandan, teknik direktör Jose Mourinho ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. altmış bir yaşındaki Portekizli çalıştırıcı, Fenerbahçe kariyerine çok iyi bir giriş yapamadı. Şampiyonlar Ligi'nden elenen Sarı Lacivertliler, Süper Lig'de de derbi maçında sahasında ezeli rakibi Galatasaray'a mağlup oldu. Bunun yanı sıra zaman zaman oynattığı oyun ve futbolcu tercihleriyle eleştirilen Mourinho hakkında İngiliz basınından çarpıcı bir iddia geldi. Habere göre, İngiliz ekibi Everton, takımın başına Jose Mourinho'yu getirebilir. Haberde Mourinho'nun, Everton'ın bir sonraki teknik direktörü olmak için güçlü bir seçenek olduğu aktarıldı. Roma'nın sahibi olan grup, önümüzdeki aylarda Everton'ı da satın alacak. Tüm anlaşmaların tamamlanması halinde, Aralık ayı sonuna kadar Everton yönetiminin devralınması bekleniyor. Premier Lig'e iyi bir başlangıç yapamayan Everton'da, yeni bir teknik direktör sürecinin başlamasına kesin gözüyle bakılıyor. Haberde, geçtiğimiz dönemlerde Roma'da birlikte çalıştığı Mourinho'yu gündemine alabileceği ifade edildi. Ancak deneyimli hoca Mourinho'nun, Roma'nın sahipleriyle gergin bir ilişki içinde olması, bu birlikteliğin önünde tek engel olabileceği aktarıldı. Kariyerinde birçok önemli kulübü çalıştıran Mourinho, Premier Lig'de Chelsea, Tottenham ve Manchester United gibi dev kulüplerde görev almıştı. Mourinho hakkında çıkan haberlerin ardından Fenerbahçe'de de bir flash gelişme daha yaşandı. Tecrübeli teknik direktörün haberlerinin duyulması üzerine, sosyal medyada, geçtiğimiz sezon takımı çalıştıran İsmail Kartal sesleri de yükselmeye başladı.